Sonra tekrar kendi gündemimize döndük. Şimdi çok ilginç bir detay var. Bunu aslında kaçırmadık ama bir türlü vakit olmadı, konuşamadık. Sizle birlikte konuşmaya kısmetmiş. Morgan Stanley şimdi yirmisinde bir tahminde bulundu. Bu geçtiğimiz aralığın yirmisinde. E, nokta atışı bir tahmin çıktı bu. Asgari ücrette yirmi dördünde açıklanmıştı biliyorsunuz rakam. Oradaki e, tahmin şuydu, kabaca denildi ki otuz beşin altında kalacağı öngörülmüş. Tamam, burada bir problem yok ama e, o kurumun ekonomistleri demiş ki e, iki bin yirmi beş yıl sonu için enflasyon yüzde yirmi altı olarak belirtiliyor. Bu senaryonun da asgari ücrette yaklaşık yüzde otuzluk bir beklentiye dayandığını ifade etmişler. Bakın nokta atışı rakam vermişler. Asgari ücretin açıklanmasından dört gün önce. Demişler ki yüzde otuz belli. üç toplantı yapılmış. E, kimse bilmiyor. Yani ana muhalefet lideri işte Özgür Özel bile yirmi bir bin lira olacak dedi. Yabancı kuruluşlar Türkiye'deki açıklanacak olan asgari ücretle ilgili nokta atışı bir yüzde veriyor. Şimdi bunu şu yüzden e, detaylandırıp sormak isterim. Şu anda iktidar mevcut enflasyona değil de hedeflenen enflasyona göre bir hareket etme eğilimine girdi ve onu da yirmi yedi olarak belirtiyor Morgan. E, bu, ve bu yirmi yediyi de gördüğümüzde bunun tabii emekliye bir yansıması da olacaktır. Acaba hedef bu işte TÜİK'in verisi de çok düşük çıktı bugün. Biraz bununla da bağlantılı mıdır değil midir? Önce bu nokta atışı olayını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonrasında da emekliler bölümünü de e, değerlendirmesini alacağım sizden.
Şimdi bu açıklamayı ilk defa duyuyorum ama duyar duymaz ilk söyleyeceğim şey tahmin değil bu. Onlar yazıyorlar, Mehmet Şimşek'in eline veriyorlar.
Bilgi.
Mehmet Şimşek de bunu açıklıyor. Bu bir tahmin değil. Şimdi buradan yola çıkarsak o zaman bizim on beş yetmiş beş de tutuyor. Neden? Ocak ayında on beş yetmiş beş verecek. Temmuz'da da bir artış verecek. Asgari ücret diye yılda bir kere yapacağını söyledi yüzde otuz. Demek ki bizim Temmuz ayındaki e, verilecek, iki bin yirmi beş Temmuz'da verilecek de, evet, ben üç aşağı beş yukarı yüzde otuz iki bin yirmi beşte emekli toplam bir artış alacak.
Be- belli yani üç aşağı beş yukarı.
Yani bu on beş yetmiş beş olur on altı, on altı buçuk. Hani diyorum ya refah payı vermekle en fazla yirmiye tamamlarlar. Geri kalanı da Temmuz'dan sonrası verirler. Orası da on olmaz, on bir olur, on iki olur. Ama sonuçta demek ki biz iki bin yirmi beş için hem asgari ücret hem ekstra bir değişiklik olup da tepkiler çok artmazsa, burada tepki de çok önemli. Yani eğer bir tepki verilirse birazcık bir adım geri gidiyorlar ama orada da seçim olmazsa öyle çok büyük bir adım beklemeyin. Demek ki bizim şu anda emekliler için verilecek on beş nokta yetmiş beş, memurlar için on bir elli dörtte Morgan Stanley'in e, yaptığı açıklamaya uyuyor. Bize demek ki yüzde on beş yetmiş beş, on altı on yedi oralarda bir rakam açıklayacaklar. Onun üstünde bir rakam beklemeyelim. Mehmet Şimşek de zaten bizim hedeflerimiz tuttu diyor. O hedefler kimler için tutuyor onu da biliyoruz işte. Faiz lobisi dediğimiz.
Ya şey çok ilginç. yirmi altı enflasyon bekleniyor diyor Türkiye'de iki bin yirmi beş yılı için ama diyor yüzde otuz olacak diyor.
Bekle, tabii bunu olacak demiyorlar. Beklenti. Bir de böyle bir kelime var ya, beklenti falan. Resmen bilgiyi açıklıyorlar oradan yani. Açıklamışlar. dört gün sonra da yüzde otuz asgari ücrete zam geliyor mesela. Çok şey, e, dediğiniz gibi yirmi altı deniliyor ama bu tutmuyor genelde enflasyon tahmini. Bu otuzu bulacak iki bin yirmi beş yılı için. E, hani Temmuz'u bilmiyoruz. Temmuz'a daha çok uzağız ama Ocak'taki bu gün açıklanan bir rakamını da biraz burayla örtüştürmemiz herhalde e, mantıksız olmaz gibi görünüyor.
Aslında onlar ne açıklayacaklarını biliyorlar. Zaten bir ölçüm de yapmıyorlar. TÜİK yani öyle eskisi gibi gıdayı araştırıp işte bunlar ne yer ne içer, bu kesim nasıl karnını doyurur diye bana göre bir açıklama yapmıyor. O bütün o araştırmaları işte böyle yabancı kuruluşlar yapıyor ve bizimkilere de diyorlar ki bunu açıklayacaksınız bu rakam üzerinden. Yani bu e, yaptığınız açıklamayla iyice üzüldüm. Hiç sıfırlandı neredeyse beklentim. Hani yüzde yirmiye bile tamamlamayabilirler. Enflasyon farkını verip ya biz size zaten yirmi dört nokta yetmiş üç Temmuz'da vermiştik. Şimdi bir de on beş nokta yetmiş beş e, veriyoruz. Fazlasıyla e, hedeflerin üstünde bir artış yaptık diye de bir açıklama yaparlar. E, çünkü
Zaten e, zaten model şuna evrilmiş vaziyette. Geçtiğimiz dönemde de öyle olmadı mı? Temmuz'da on bin lirayı on iki bin beş yüz lira yaptılar ve dediler ki biz burada hiç bu bütçe dengesine hiç dokunmadık. Hiç oraya dokunmadık. İşte işverene bir yük getirdiler orada hatırlarsanız. Biz oradan gelecek parayla bu iki bin beş yüz lirayı finanse ettik dediler. Bunun mesajını biz içeriye diye algılıyoruz ama bu mesaj aslında dışarıdaki yatırımcılara veriliyor. Bu işte bankalara vesaire kuruluşlara veriliyor.
çok küçük bir kesimin e, iktidarı olduğunu bugün yaptığı Aralık ayı açıklamasıyla da çok netleştirdi. Yani o kadar küçük bir kesime seksen altı milyonun e, iktidarı değil, siyasi görüş olarak açıklamalar da o yönde değil. Çok küçük bir kesimi, işveren kesimini memnun edecek açıklamalar bunlar. Tabii her şeye yüzde yetmiş, yüzde seksen zam yapan işveren, özellikle büyük karteller, büyük firmalar yüzde otuz asgari ücret artışını bağırlarına bastılar. Çok da memnunlar. Hiç oradan işveren kesiminden bir itiraz geliyor mu? Gelmiyor.
Hiç yok. Hiç yani.
Yani hiçbir itiraz yok. Elini tutan mı var e, diye Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Şimdi kendisi emeklilere de e, Mehmet Şimşek'in de açıklaması bizim hedeflerimiz tutuyor diyor. E, bu hedeflerin tutması için de asgari ücretliye ve emekliye para vermeyeceğiz. Yoksa verirsek onların harcamalarıyla enflasyon oranı, e, enflasyon yukarı çıkar, enflasyonu düşüremeyiz diyor. Sanki emekli ya da çalışanlar e, enflasyon rakamını arttırıyormuş gibi. Kendi alacaklarına yüzde kırk dört artış yaptılar. Bütün devlet alacaklarına. Ama emekliye on beş nokta yetmiş beş açıkladılar. yirmi dört yetmiş üçte Temmuz'da almıştı. Dolayısıyla diyecekler ki enflasyona ezdirmedik. yüzde kırka yakın artış verdik. Zaten yirmi dört yetmiş üç vardı. on beş yetmiş beşi de şimdi veriyoruz. Toplayın ikisini birlikte. İşte kırka yakın artış verdik diyecekler. Belki yüzde dörtte bir şey verirler, söyleyiverin o refah payı verirler.
Hı hı.
Yıllık enflasyonu tutturduk deyip çıkarlar. Yani kırk sekiz, kırk dört otuz sekizi tutturduk deyip çıkarlar. yirmi dört yetmiş verdikleri için.
Tülay Hanım, Tül, Tülay Hanım da demiş ki Dilek Hanım açlık sınırıyla enflasyon doğru orantılı olması gerekmiyor mu diye. Resmi rakamlarda açlık sınırını şey almıyorlar, e, referans almıyorlar. Tabii enflasyon verileri birbirinden bağımsız. Biz işte nerede görüyoruz? Türk İş'in açıklamasında, farklı kuruluşların e, rakamlarında görüyoruz. Tabii dolayısıyla Tülay Hanım da diyor ki ya buradaki açlık sınırı rakamı belli. E bu enflasyon oranıyla uyuşmuyor. Böyle bir soru sormuş size. <clears throat>
Ya şöyle, e, Tülay Hanım'a teşekkür ediyorum. Açlık sınırı ve asgari ücretle emekli aylıklarının bağlantısını çoktan kopardılar. Yani ne asgari ücretin biliyorsunuz yüzde kırkının üstündeydi.
Evet.
Oradaki bağlantıyı bilerek e, ve isteyerek kopardılar. İlk başta asgari ücrete bir artış yaptılar. Emeklilere de işte artış yapıyormuş gibi gözüktüler. Bir refah dönemi e, yaşattılar. Şimdi sefalet dönemine döndü. Aslında bunun sonucu bundan beş altı yıl önceden itibaren kendini göstermişti. iki bin sekizde ilk adımları atılmıştı. Kimse fark etmemişti. E, bize kök aylık daha söylendiği gün, bu aylık açıklaması yapıldığı gün ne kök aylığı açlık sınırının altında, ne kök aylığı asgari ücretin altında deyip tepkilerimizi koymamız lazımdı. Biz o açlık sınırını görmezden geldik ve şu an e, duymadık, görmedik, fark etmedik. Herkes çalışma hayatı içerisinde kendi evinin teknesini, kendi evinin geçimini sağlamaya çalıştı. Yoksa açlık sınırının altında bir rakam zaten kabul edilemez. Asgari ücret de çok düşük.
Ama referans alınmıyor işte yani. Bu referans alınmıyor hiçbir şekilde.
İşlerine gelmiyor çünkü Murat Bey. Neden referans alsınlar ki? Onların referans aldıklarını da biz yaşamıyoruz ya. Günlük yaşantımız içerisinde onların referansları yok. Ee, çocukların beslenmesinden aç yatağa girmesine kadar hangi konuyu dile getirsek karşımıza bu çıkıyor. Şu an yapmaya çalıştıkları şey belirli bir kesimi daha fazla zengin etmek, diğerlerini de ihtiyaç sahibi haline getirmek. Bir süre sonra herkesin aylığı e, sosyal yardım niteliğine kavuşacak. Şimdi ben size özellikle e, üstüne basa basa söylüyorum. Hiç prim ödememiş birine beş bin lira aylık verirseniz altmış beş yaş aylığı olarak, diğerine on iki bin beş yüz lira verirseniz e, nasıl açıklayacaksınız bunu? Adam dokuz bin gün çalışmış, on iki bin beş yüz lira alıyor. Hiç prim ödememiş.
Bir de çalışmaya devam edin diyor diyeceksiniz yani öte yandan.
Çalışmaya devam edin diyor. E sen Bağkur primine yüzde otuz artış yapıyorsun.